Alım gücümüz yok. Pazar bile pahalı. Marketler daha pahalı. Nasıl geçineceğiz bilmiyorum. Pazara iki saattir geziyorum. Bütün pazarı gezdim. Hiçbir şey almadım. Tertemiz geldik, tertemiz gidiyoruz. Bir biberin kilosu yüz yirmi lira biber. Gariban ne alacak? Kıvırcık altmış lira. Gariban ne alabilir yani? Bakıyoruz öyle, kendimizi avutuyoruz. Allah çocuklarımıza yardım etsin.
Bir şeyde düşüş hissetmiyorum. Yani <laughs> şeyin, iktidarın söylediği şeyler bunlar. Kandırmaca. İnanmıyorum. Her şey pahalı. Buyurun.
E, emekli misiniz?
Evet.
Geçinebiliyor musunuz?
Hayır. Böyle pazarlarda boşu boşuna dolaşıyoruz ki nerede ucuz şey var onu bulalım diye.
Biraz düşüş var, pazarlarda düşüş var. Ama fazla değil. Normal işte. Başka bu, bu mevsimde bu domatesi yemiş, patlıcanı yemişse ne mutlu. Başka ne yapabiliriz?
Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
E, geçinebiliyor musunuz?
Yok, geçinemeyek değil, geçinemeyek. Ama ne yapak? Başka çare yok. Eskiden bir tane, üç tane emekli varsa şimdi binlerce emekli var. Hükümet ne yapsın, ben ne yapayım, sen ne yaparsan.
Çok pahalı her şey ya. Tarım destekleniyor diyor ama hiçbir şey desteklendiği yok yani. Gene mazota özellikle çiftçiye destek verilmesi gerekmiyor mu? Gerek.